Şehirden Haberler programı olarak bugün sizlere Adıyaman Lavinia Abiye'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Hasan Bey ile birlikteyiz. Hasan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
43 yaşındayım. 2 yıldır bu işe başlamışım. Adıyaman'a böyle bir hizmetin gerekli olduğunu düşünerek böyle bir işe başladım.
Ve ortağımız Naile Hanım da yanımızda bulunuyor. Şimdi kendisine mikrofonları çevireceğiz. Naile Hanım merhabalar.
Merhaba.
Sizleri de tanıyabilir miyiz kısaca?
Naile Çalışkan, 42 yaşındayım. 2 yıldır bu ortaklığı yürütüyoruz. Yani şehrimizde özel günlerde söz, nişan, düğün, sünnet ve özel davetlerde müşterimizi hem kalite hem şıklık hem de moda anlamında buluşturmak üzere hizmet sunmaktayız.
Bu sektöre nasıl giriş yapmaya karar verdiniz? Ortaklık başlangıcınız nasıl oldu?
Yani oldum olası ilgimi çeken bir sektör. Tabii modayı yakından takip etmek gerekiyor. Ortaklıkta geçmişten beri birbirimizi tanıyoruz, akraba sayılırız. Oradan doğru anlaşacağımızı düşündüğümüz şekilde başladık.
Peki modaya ilginiz de olan bir hanım olarak sizlere şunu da sormak isterim. Şu anda rövaşta olan modeller nelerdir ürün grupları olarak?
Tabii en son bilekte modellerimiz vardı ama bu sene yeni 2022 modellerimiz henüz vitrinlere sunulmadı. Tabii şu an mesela üzerinizdeki model bizim en gözde modellerimizden biri. Biz müşterimizi memnun edecek en gözde modelleri, marka, kumaş kalitesi ve rahatlığını da aynı zamanda sağlayabilecek şekilde müşterimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Benim de incelediğim kadarıyla ürünleriniz çok farklı ve tasarım ürünlerden oluşuyor. Bunlarla ilgili de bilgi verir misiniz? En çok hangi model isteğiyle geliyorlar sizlere mesela?
Tabii genelde şu an günümüzde internet çok yaygın oldu ve herkesin cebinde olduğu için insanlar da modelleri yakından takip ediyorlar. Onlardan önce bizim takip etmemiz gerekiyor ki müşterimizin ihtiyacını karşılayabilelim. Yani kumaş kalitesi olarak birinci kalite çalışmaya çalışıyoruz ve Türkiye'nin marka firmalarıyla çalışıyoruz. Üretici firmalardan alıp pazarlamasını bizler yapıyoruz. Üretim İzmir, İstanbul genelde firma abiyenin merkezidir. Biz de oradaki marka firmalarla üretimini onlar yapıyor, pazarlamasını da biz yapacağımız şekilde çalışmamızı sürdürüyoruz.
Hasan Bey, müşterileriniz sizi neden tercih etmeliler?
Bizlerin müşterilerimiz kalitemizin, şıklığın, her türlü bedenin, tesettülün, Çocuk abiyenin, kısa genç abiyenin ve özel günlerde, davetlerde kullanabilecekleri her türlü kalite ve şıklık sebebiyle bizi tercih edebilirler.
Naile Hanım'ın da duygu düşüncelerini almak istiyoruz. Naile Hanım, duygu düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz bu konuyla ilgili?
Tabii biz yani moda sektöründe olduğumuz için kendimizi gelişime açık olarak tutmamız gerekiyor. Hasan Bey'in de bahsettiği için ürün yelpazemiz geniştir. 7'den 70'e bütün beden aralıklarında ürün bulundurmaktayız. Aynı zamanda tesettür giyimde de, açık giyimde de kısa, uzun, büyük beden her tür abiyeyi kendimizde bulundurmaya ve yeni modelleri de takip etmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte bize gelen müşterilerimizin terzilik hizmetleri, provalarını, yani müşterimiz ürünü kendi üzerinde görüp evet çok güzel olmuş diyene kadar biz ilgileniyoruz müşterimizle. Ayrıca buradaki ürünlerimiz genel olarak her ürün tektir. Örneğin üzerinizdeki elbiseden bir tane var. Gelen müşterimiz farklı renkte, farklı bedenlerde bu elbiseden istediği zaman biz kendisine uygun, beğendiği renkte ve kendisine uygun olacak bedende siparişini geçiyoruz ve kendisi memnun kalana kadar onunla ilgilenmeye devam ediyoruz.
Naile Hanım, sosyal medya hesaplarımızı paylaşabilir misiniz? İzleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
LAVİNİA ABİYE Facebook ve Instagram hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Hem adresimiz hem de telefon numaralarımız hesaplarımızda mevcuttur.
Hasan Bey ve Naile Hanım'a verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Özel günlerinizde kendinizi iyi ve farklı hissetmek istiyorsanız Lavinia Abiye'yi tercih edebilirsiniz.